Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM 7 Temmuz 2023 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Paşabahçe Maxi Patisserie ayaklı servis tabağı, 37 cm, 149 lira. Paşabahçe kapaklı yuvarlak tencere, 2100 cc, 89 lira. Paşabahçe baton kek kalıbı, 1630 cc, 59 lira. Kumtel cam set üstü ocak, 1299 lira. Kumtel tekli ocak, 329 lira. Paşabahçe Villa Patisserie saklama kabı, üçlü, 99 lira. Paşabahçe Breakfast kavanoz, 730 cc, 69 lira. Paşabahçe frigo bölmeli tereyağlık, 480 cc, 39,50 Türk Lirası. Paşabahçe ikonik kase, 17 cm, 19,50 Türk Lirası. Sani çelik kettle, 1,7 litre, 219 lira. Ku Deko ahşap 2 bölmeli dekoratif kutu, 99 lira. Ahşap organizer, 59 lira. Ahşap bardak altlığı, altılı, 29 lira. Duvar saati, 29 cm, 89 lira. Fotoğraf çerçevesi, 49 lira. Ahşap peçetelik, 49 lira. Paşabahçe ikili Kolombiyan kupa, 263 cc, 55 lira. Paşabahçe dörtlü kahve yanı bardak, 120 cc, 79 lira. Paşabahçe kare tepsi, 4100 cc, 109 lira. Paşabahçe madlen tatlı tabağı, 15 cm, 89 lira. Akın Albella kadın erkek eva sandalet, 129 lira. Okyanus Home çizgili banyo seti, 259 lira. Siyah metal banyo rafı, 2 katlı, 119 lira. Deterjan hazneli mop, 259 lira. Kolorina sıvı sabunluk, 57,50 Türk Lirası. Deterjanlık, 5,5 litre, 22,50 Türk Lirası. Paşabahçe tuzluk, biberlik, 100 cc, 24,50 Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Paşabahçe Diamond su bardağı, 275 cc, 89 lira. Paşabahçe Diamond meşrubat bardağı, 315 cc, 69 lira. Paşabahçe bölmeli servis tabağı, 25 cm, 32,50 Türk Lirası. Mob yedek paspas ucu, 18,50 Türk Lirası. Yüz havlusu, 50'ye 70 cm, 39,50 Türk Lirası.
El havlusu, 30'a 50 cm, 16,50 Türk Lirası. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası, 37'ye 69 cm, 55 lira. Hobby Life çamaşır selesi, 30 litre, 59 lira. Kırlı çamaşır sepeti, 58 litre, 129 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası, 18 litre, 47,50 Türk Lirası. Kalorifer peteği fırçası, 21,50 Türk Lirası. Yuvarlak banyo taburesi, 37,50 Türk Lirası. Sakal kesme örtüsü, 110'a 70 cm, 29,50 Türk Lirası. Havlu saç bonesi, 29,50 Türk Lirası. Tuvalet fırçası çeşitleri, 17,50 Türk Lirası. Paşabahçe heybeli çay seti, 170 cc, 75 lira. Paşabahçe Stella şekerlik, 75 lira. Paşabahçe hasır oval tabak, 28'e 23 cm, 29,50 Türk Lirası. Paşabahçe buket kase, 195 cc, 59 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri, 39,50 Türk Lirası. Sarı dekoratif çiçek, 129 lira. Saban kilitli saklama kabı, 2 litre, 24,50 Türk Lirası. Çuklav poşet yapıştırıcı, 32,50 Türk Lirası. Hobby Life tek fiyat ürünler, 9,75 Türk Lirası. Servis ürünleri, adet fiyat, 9,75 Türk Lirası. Kolorina cam lokumluk, 59 lira. Kolorina cam çerezlik, kase, 14,50 Türk Lirası. Paşabahçe ikili Tokyo kase, 14 cm, 29,50 Türk Lirası. Paşabahçe 6 lira mekin kase, 8 cm, 59 lira. Farklı renkli gravürlü meşrubat bardağı, 300 cc, 17,50 Türk Lirası. Chef's Pro krep tavası, 32 cm, 109 lira. SM Comfort tokalı çapraz kadın terlik, 37, 38, 39 numaralar, 149 lira. SM Comfort çift tokalı erkek terlik, 41, 42, 43 numaralar, 149 lira. Casilda Home çift kişilik kapitoneli çok amaçlı yatak örtüsü, 200'e 220 cm, 199 lira. Casilda Home tek kişilik kapitoneli çok amaçlı yatak örtüsü, 160'a 220 cm, 169 lira. Viskon kadın elbise, small'dan X-large bedene kadar, 89 lira. Pötikare kısa kollu erkek gömlek, medium ve large beden, 99 lira. RKS Kick Scooter, 16.499 lira.
RKS elektrikli bisiklet, 11.499 lira. LG 55 inç UHD Smart TV, 14.799 lira. Ditsu 43 inç Android TV, 4399 lira. Ditsu 32 inç Android TV, 2799 lira. Casper Via F 34 GB, 128 GB cep telefonu, 3999 lira. HP Bluetooth Wireless Klavye, 429 lira. Ahşap kollu kamp sandalyesi, 167 lira. Polosmart akıllı saat, 179 lira. Polosmart Powerbank 10.000 mAh, 199 lira. Polosmart Nostalji Radyo, 289 lira. Ruta gölgelikli salıncak, 3950 lira. Tavus katlanabilir salıncak, 2999 lira. Monti 26 jant ön amortisörlü dağ bisikleti, 2099 lira. Katlanır tekstil şezlong, 149 lira. Molinella tek kişilik nevresim seti erkek kız çocuk, 235 lira. Katlanır plastik tabure, 35'e 25 cm, 79 lira. Katlanır plastik masa, 179 lira. Katlanır plastik sandalye, 199 lira. Taşlı bez kadın ayakkabı, 36, 39 numaralar, 89 lira. Crinkle kolsuz kadın bluz, small'dan X-large bedene kadar, 59 lira. Crinkle kadın şort, 59 lira. Hambez kadın pantolon, small'dan X-large bedene kadar, 119 lira. Baskılı kadın tişört, small'dan X-large bedene kadar, 65 lira. Baskılı kız çocuk tişört, 55 lira. Kadın erkek şapka, 39,50 Türk Lirası. Şal, 39,50 Türk Lirası. Eşarp, 34,50 Türk Lirası. Çok amaçlı file çanta, 26'ya 20 cm, 34,50 Türk Lirası. Nerf Elite Tetrad, 219 lira. Renk değiştiren deniz kızı, 299 lira. MGS oyuncak 2 katlı ev, 169 lira. MGS Luna'nın arabası, 85 lira. Su balonu, 30'lu, 9,50 Türk Lirası. Köpük çıkarıcı asa, 14,50 Türk Lirası. Lisanslı top, 23 cm, 49 lira. Garfield hikaye kitapları, 17,50 Türk Lirası. Kopernik boyama kitapları, 17,50 Türk Lirası. Oyuncak yüzen hava araçları, 59 lira. Hamur kovası, 19,75 Türk Lirası. Sök tak dinozorlar, 65 lira. MGS, oyuncak inşaat araçları, 49 lira. BİM 7 Temmuz bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.